Gebelikle ilgili verilere bakmak için elimizde çok az vaka olduğunu bilmeliyiz. Yaklaşık olarak şu anda 2 tane seri açıklandı dünyada ve şu anda 18 gebe ile yapılan bir çalışma mevcut. Önce diğer insanlara olan bulaşına baktığımızda bunun tehlikeli bir bulaşıcılığı olduğunu görmekteyiz. Fakat ve diğer ailesine baktığımızda özellikle biz daha önce etkilendiğimiz SARS ve MERS virüsleri bu koronavirüs ailesindendir. Bunların yaptığı etkilere baktığımızda, özellikle de influenza'ya baktığımızda ve gebelikte oluşan fizyolojik ve immünolojik değişikliklere baktığımızda bu solunum yoluyla ilgilenen virüsler gebelikte tehlikeli gözükmektedir. Fakat bu tecrübelerimiz özellikle çok kısıtlı vakadan olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum, 18 vakadan bunun biraz daha farklı olduğunu göstermekte. Örneğin bu 18 vakadaki gebeden sadece birinin de yoğun bakım ihtiyacı olmuştur ve henüz hiçbir ölüm olmamıştır. Ve gene diğer enfeksiyonlarla ilgili ilgilendiğimizde bu solunum yolu enfeksiyonlarının immünite nedeniyle gebelikteki etkilerinin fazla olacağını bilmekteyiz. Örneğin bu koronavirüsün Çin'de yaklaşık olarak %39 hastada zatürre yaptığını ve bunların da %19'unda da ciddi solunum yolu sıkıntısı sendromuna yol açtığını bilmekteyiz. Ama koronavirüste bu durumu ve koronavirüsteki gebelerde bu kadar bir oran yok ve söylediğim gibi sadece 18 vakadan bir tanesi etkilenmiş, o da yoğun bakıma gitmiştir ve o da herhangi bir ölüm olmadan yoğun bakımdan çıkmıştır. Ama vaka sayımız çok az, bunlara dayanarak bir çıkarım yapmamız çok zor. Anne karnında bebeği etkileyip etkilemediği hakkında çok kısıtlı veriler var. Daha önceki virüs enfeksiyonlara baktığımızda, özellikle SARS ve MERS virüslerine baktığımızda ve influenza virüsünü yaptığımızda bebekte erken doğumlara, gelişme kısıtlılığının olmasına gibi sendromlara yol açtığını görmekteyiz. Ama koronavirüs çok yeni olduğu için elimizde henüz bu bilgiler yok ve influenza virüsüne baktığımızda da bu virüsün genellikle annede hastalık yaptığını ve bebeğe geçişini gösterememiş durumdayız. Gene bu 18 vakanın 9 vakalık bir serisinde yapılan bir çalışmada da koronavirüsün bu şekilde bebeğe geçtiğini gösteren herhangi bir veri şu anda elimizde yok.
Koronavirüsle enfekte olduğunu düşündüğümüz gebenin burun ve ağız mukozasından bir sürüntü alınıyor ve bu sürüntü laboratuvara gönderilerek virüsün RNA'sının bu sürüntünün içinde mevcut olup olmadığına bakılıyor. Bazen bu testte kesin sonuç vermeyebiliyor. Bu testte şüpheli durumlar oluşabiliyor. Nadir de olsa bunları görebiliyoruz. Bu durumda da gebenin durumuna göre gebeye tomografi çekmek gerekiyor. Burada da bebek radyasyon alır mı diye çok endişelenmeye gerek yok. Çünkü annenin karnına kurşun kalkanlar yerleştirilerek göğüste, akciğerine bir tomografi çekilerek virüsün burada harabiyet yapıp yapmadığına bakılıyor. Tabii ki bunda bir miktar radyasyona maruz kalma etkisi olmasına rağmen burada kar zarar hesabını düşünmek ve burada akciğerlerde herhangi bir patoloji gelişmediğini izlememiz gerekiyor. Koronavirüsle ilgili bilgilerinin çok kısıtlı olduğunu ifade etmiştim. Daha önceki virüslere de baktığımızda nasıl izleyelim derken acaba bunlar bir bebekte anomali yapıyor mu veya bebekte kayba yol açıyor mu diye baktığımızda bu diğer virüs ailesinde bunların olmadığını gördük. Ama şu andaki metot normal, yani bir koronavirüs geçirmiş, iyileşmiş bir annenin normal şekildeki diğer gebeler gibi izlenmesinin gerektiğini, eğer bu ilk trimesterde geçirmişse ikinci trimesterde bir anatomi taraması yapması gerektiğini, son trimesterlere yakın geçirdiyse de o zaman da anatomi değerlendirmesiyle gelişme geriliği olup olmadığını saptanmasının yeterli olduğunu şu an için düşünmekteyiz. Bebeğin emzirmesine geldiğimizde şu anda herhangi bir bilgi ve yapılan bazı testler sonucunda bebeğe vertikal geçiş dediğimiz, yani anne karnında plasentayı açarak bebeğe geçmesinin mümkün olmadığını görüyoruz. Fakat bu damlacık yoluyla geçtiği için bebekle yakın temasında sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şu anda uygulanan yöntem bebekle anneyi birbirinden ayırmak ve anneyi süt vermeye teşvik etmek, pompaları kullanmak, ama bu pompayı kullanırken annenin el hijyenine dikkat etmesi gerekiyor ve pompanın da pompayı üreten firmanın talimatlarına yönelik onu da hijyen kurallarına göre steril etmek gerekiyor. O pompa ile elde edilen sütün daha sonra bebeğe verilmesi konusunda yaklaşım var. Ama bebekle anne ayrılmak istemezse o zaman da yeni doğanı korumak amacıyla ciddi bir maske kullanarak ve el hijyenlerine dikkat edilerek bu bebeğin de beslenmesi mümkün. Ve şu anda tek bilinen vaka, en erken vaka yaklaşık 36 saatlik bir vaka. Yani 36 saati dolmuş doğduktan sonraki bir bebekte görüldü en erken. Bunun da yakın temas neticesinde geçtiğini düşünmekteyiz.
Bu süreçte yapmaları gereken en önemli şey kalabalık yerlerde bulunmamak, hiç kimseye 2 metreden daha fazla yakınına yaklaşmamak ve dolayısıyla şu anda bildiğimiz üzere aşısı ve herhangi bir ilacı şu anda yok. En önemli etken koruyuculuk, yakın temastan uzak durmak ve acil durumlar oluştuğunda da hastaneye girip gerekli tetkiklerini yaptırmalıdır. Ama en önemli şey kendilerini koruyup yakın temastan uzak durmak.